Dr. Erich Jarvis ve Dr. Andrew Huberman kekemeliğin nedenlerini ve bu karmaşık konuşma bozukluğunun tedavilerini tartışıyor. Kekemeliğe katkıda bulunan nörobiyolojik faktörleri derinlemesine inceliyorlar, bazal ganglionların rolünü ve beyin işlevlerindeki bozulmaların konuşma üretimini nasıl etkileyebileceğini vurguluyorlar. Kekemelik tedavileri konusunda geliştirilen şeylere gelirsek, aslında SB zebra ispinozu kuşlarında kekemeliğe tesadüfen rastladık ve bunun nörobiyolojik temelini anlamaya çalışmak için bu konuda birkaç makale yayımladık. İlk çalışmamız, bazal ganglia adı verilen bir beyin bölgesine odaklanıyordu. Bazal gangliyanın striatum adlı kısmı hareketlerin koordinasyonunda ve hareketlerin nasıl yapılacağını öğrenmede görev alır. Bu bölge kuşlarda konuşmaya benzer bir yolla hasar gördüğünde kekelemeye başladıklarını gözlemledik. İnsanlardan farklı olarak kuşların beyni 3-4 ay sonra kendini toparladı. Bunun nedeni, kuş beyinlerinde insan ya da diğer memeli beyinlerinden farklı olarak yeni nöronların oluşmasıdır. Yeni nöronlar doğru aktiviteyi tamamen sağlamakta yeterli olmasa da devreye katıldı ve bu da kuşlardaki kekemeliğe sebep oldu. Ancak onarım gerçekleştiğinde eski şarkı tam anlamıyla geri dönmese de önemli ölçüde iyileşme görüldü. Bu duruma şimdi nörojenik kekemelik deniyor. İnsanlarda da bazal ganglia hasarı veya bazal gangliyada bir bozukluk erken yaşta meydana geldiğinde kekemeliğe yol açabiliyor. Hatta doğuştan kekeme olan kişilerde de sıklıkla bazal gangliyada bir bozulma olduğu düşünülüyor. Bazal gangliyanın konuşma kısmı ile ilgili, çocukluktan kalma kekemelik sorunu yaşayan yetişkinlerin bu kekemeliği yavaş konuşmayı ya da ritim tutarak konuşmayı öğrenme gibi terapilerle iyileştirebileceği düşünülüyor.